İki beyaz aracın tam orta noktasına biz şu anda geri dik park yapıyoruz öğretmenim. E, park yerine tam paralel ve düz olarak durduk. Yakınlık mesafemiz ortalama yarım metre. Çok fazla açmıyoruz. Yakın olacağız, tamam mı öğretmenim?
Tamam.
Geri dik parkını gerçekleştiriyorsun. E, ortalama mesafen çok geniş değil. Bu yüzden getireceksin. Aynayı stop lambasıyla eşitle bakalım. Aynanla yakın olan, bize yakın olan stop lambası. Aynı hizaya gel, birazcık gelirsen eşitlenecek zaten. Tamam öğretmenim. Bak bir miktar geçtim, fark ettin mi? Biraz geri gelir misin? Gel biraz geri. Tamamdır öğretmenim. Tamamdır. Çok güzel oldu. Aynayla stop lambamız eşit paralel konuma geldi.
Evet.
Şimdi tam sol ön yapıyoruz. Ta ki nereye kadar? Bu arkadaşım bize yakın olan stop lambası. Şu anda paralel yaptığımız stop lambasını kelebek camımızda görene kadar tam sol ön.
Hı hı.
Hadi bakalım. Al birinci vitese. Kelebek camına doğru bakarsan daha rahat edersin. Hadi bakalım. Tam sol ön. Devam et, kelebek camına bak. Hadi. Devam eder misin? Durma. Hadi. Gel gel gel. Yavaş. Çok yavaş. Kaçırmamak adına burada çok yavaş ol. Şimdi kelebek camda biz bu arkadaşın farını göreceğiz. Biraz daha yerimiz var değil mi? Gel gel gel.
Gördüm.
Şu anda gördün mü? Çok güzel. Direksiyonunu açar mısın? Hadi bakalım park yerine yaklaşalım. Biraz öne gelmiştik değil mi bu şekilde?
Hı hı. Evet.
Şimdi e, direksiyonumuzu açtık. Geri vitesi alıyoruz öğretmenim. Al geri vitesi, aldım. Hayır. Dümdüz geriye doğru gelmeye başla. Gel öğretmenim. Bir tık yaklaş.
Hmm.
Bir tık. Evet, bir tık yaklaş. Tamamdır. Şu anda yaklaştın. Şimdi tam sağını ver. Arkaya sağ veriyoruz. Burnu sola bu şekilde park yerine giriyoruz. Tam sağ verdin. Arkayı kurtardın bak.
Evet.
Ama solu görüyor musun?
Hayır.
Evet. O zaman sol aynadan bakarak yavaş yavaş gelmeye devam et. Debriyaj fren kontrollüsün. Unutma. Çok güzel. Harikasın. Gel gel gel. Burnu düzelince dur. Şimdi burnu düzeldi, durdu. Manevranı açar mısın? Tam sağdaydı. Açtın. Şimdi geri gelmeye devam et. Arkadaşların stop hizasına gelene kadar burnu. Hadi bakalım stoplanmasına gelene kadar. Biraz daha yavaş ol. Çünkü arkayı görmüyorsun.
Tamamdır öğretmenim. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir park oldu. Bakar mısın? Aç kapıları gör.
Evet.
Çok güzel oldu. Bunu da açalım.
Harika.
Çok güzel oldu.